yirmi birinci sorumuz bir tense sorusuydu sevgili arkadaşlar ve de bu sorunun çözümünü bize yaptıracak olan ifademiz in the past a hundred years, yani geçtiğimiz yüz yıl içerisinde, yüz yıl süre zarfında diyen bu ifadeydi. Ve de bu bizim için, bu sınavlar için çok önemli bir bilgiydi. Hemen bir hatırlayalım, yad edelim istersen. F I D O V diye baş harflerini kısalttığımız bir ifademiz vardı. For, in, during, over, within. Sevgili arkadaşlar, bu prepositionlardan sonra the last ve the past'ı gördüğümüzde devamında da bir zaman dilimi, bir süreç bildiren ifade gördüğümüzde devamına ne olur ama ne olur? Past getirme, present perfect ya da present perfect continuous getir diyorduk. Last'ın ve past'ın tuzağına düşmeyin. Ben seni geçen aya götürmüyorum, ben seni geçtiğimiz yüzyıla götürmeye çalışmıyorum. Ben seni ne yapmaya çalışıyorum örneğin bu ifadede? For the last two centuries dediğimde son geçtiğimiz iki yüzyıldır demiş oluyorum. Yani seni dünden alıp gene bugüne getirmiş oluyordum. O yüzden de A diyen arkadaşlar tuzağa düştünüz maalesef. Ben seni yüz yıl önceye götürmeye çalışmadım. Son geçtiğimiz yüz yıllık zaman dilimine baktırmaya çalıştım. E biz de bunu neyle yaptık? Present Perfect Tense ile yapmış olduk. Son geçtiğimiz yüz yılda, yüz yıl içerisinde astrofizikçiler ne yaptılar? Deduce ettiler. Azalttılar diyenler yapma, o reduce fiiliydi. Azaltmak, deduce ise infer gibiydi. Conclude fiilimizdi. Yani çıkarım yapmak, sonuca varmak. Eldeki verilerden, genelde bilim insanları yapıyordu. Eldeki mevcut verilerden bir çıkarıma, sonuca varıyordu. Bunu da bonus almış olalım buradan. Şu çıkarıma vardılar son yüz yılda, şu kanaate vardılar. Dediler ki that deyince ne olur? Sınavda da orada bir enter'a basmayı unutma. Yani yeni cümleye geçtiğini, dolayısıyla da bununla, bu taraftaki cümleyle şu cümleyi birazcık kendinden bağımsız, birbirinden bağımsız kendi içinde değerlendirmen gerektiğini unutmayacaksın. Burayı hallettik zaten. Son yüzyılda astrofizikçiler kanaat getirdi. Neye kanaat getirdiler? Şimdi ona bir bakalım. Uzay zamanın ne yaptığı? Accelerating rate, yani giderek artan, hızlanan bir tempoda, hızda evrenin diyelim ya da uzay zamanın ne yaptığı? Expand etmekte olduğunu. Niye present continuous dersen de bir, şu anda an itibariyle oluyor bu olay gibi de düşünebilirsin. Ya da daha da doğrusu hatırlayın, değiş, değişen, dönüşen, evrilen durumları verirken de İngilizce'de present continuous kullanılabiliyordu. Ne diyorduk işte? The world is becoming hotter and hotter. Klasik örneğimiz buydu. Dünyamız gitgide gün be gün ne oluyor? Daha da sıcak oluyor. Day by day havası estiren, gradually gerçekleşen olaylarda kullandığımız present continuous'tu. Burada da o cevap geldi. İlk kısımdan inşallah sorunsuz zaten çözdüğünüz bir soru olmuş. Bunu da bonus olarak almışızdır. Diğerlerine bakamadım, kusura bakmayın. Çünkü şu çok net isteği olan, çok ne diyelim kaprisli bir ifademizdi. Ondan dolayı B'ye gittik. Cevap olarak seçtik. Sonraki soruda görüşmek üzere.
Haydi buyurun, sorumuzun çözümünü gerçekleştirelim. Gördüğümüz kadarıyla bir tense sorusu. Tense sorularında da tutunacağımız dallar bizim için önemliydi. Bu soruda da by the time gibi çok sağlam bir dal vardı tutunacağımız. Niye öyle diyoruz? E çünkü duruşu belli hocam. Biraz kaprisli, öyle kafaya göre kullanılmam ben. Yanımda özel şeyler isterim diyordu. Neydi o istekleri hatırlayalım. Eh bin beş yüz iki yılına dediğine göre, bin beş yüz iki yılına gittiğimize göre zaten buraya bir verb ikisini alacaktı. Peki verb ikisini aldıktan sonra karşı tarafta ne yaptıracaktı? Çoktan olmuştu havasını estirmek için past perfect isteyecekti. Sen de çok rahat umarım hatırladın. Doğru yaptım bu soruyu. İlk Avrupalılar Orta Amerika'ya bin beş yüz iki yılında geldiğinde, bu when gibi de okuyabilirsin. Gelene kadar da diyebilirsin. Geldiği vakitte de diyebilirsin. Keyfine kalmış, yeter ki mantığını al. Bu olay olana kadar buradaki olay zaten çoktan olmuştu. By the time'ın yaptığı iş buydu. Yani when'den, until'den falan farkı buydu. Ben olayın öncesine baktırırım diyor. O tarihe bir gidelim senle. Hadi gel gittik. Şimdi karşı tarafta ana cümlede ne yapalım? Olayın öncesine bakalım. Neler çoktan bitmişti ona bakalım diyordu. O yüzden böyle bir kombinasyon çıkıyordu. ÖSYM'de arada iyi niyetli, rahat, kolay yapılmasını istediği bir soru sormak istediğinde işte by ve by the time'a başvuruyor. Siz de ne olur bunun nasıl kullanıldığına hakim olun bu sınava girmeden. Diğerlerine bakamıyoruz sevgili hocam. Böyle bir by the time'dan sonra hadi were going to'yu kabul ettik diyelim. Devamında present bir tense gelme ihtimali yok. E zaten zaman bağlacıdır. Zaman bağlaçlarından sonra will'le would'la ne işin var? Değil mi? Hadi diyelim ki beni ikna ettin, bir şekilde kandırdın. Burada ne oluyor da present continuous'e geliyorsun, gitti. Bu eh işte olabilirdi. Belki de olabilecek en makul seçenek. Bir buydu, iki buydu. D diyenler siz de maalesef yerlerini karıştırmışsınız. Bu olay çoktan olana kadar bu oldu sonradan gibi bir anlam çıktı ortaya. Oysa ki tam tersi olacaktı. Bu olana kadar bu çoktan olmuştu. D diyenler özellikle ekstra ekstra notlarını alsınlar. Mantığını iyice yerleştirsinler. E peki hocam her zaman past perfect mi geliyordu diyenler on durumun sekizi böyleydi hocam. Ama yüzde on beş gibi bir ihtimal vermiştik neye? Was, were, verb, ing. Sen gene sınavda by ve by the time'ı gördüğünde ilk olarak devamında past perfect'i bekle. Yoksa da ya da bir ihtimal past continuous'ta bekletmende fayda var. kırk yılda bir simple past'ta görebiliyoruz. Tabii ki bu da imkansız değil şeklinde tamamlamış olalım. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Haydi buyurun bağlaç sorumuzun çözümünü gerçekleştirelim. Onlar her zaman değildir. Ne değildir? Indicator'ı. Neydi indikatör? Göstergeydi. Indicate fiilinden geliyordu. Indicate show göstermek, indicator, indicator da göstergesiydi bir şeylerin. Onlar her zaman kanserin göstergeleri değildir. Evet tamam, yani kansere işaret etmez onlar. Peki Unusual bleeding, sıra dışı kanama, işte açıklanamaz değişimler kiloda, bilmiyorum ama bunlar gibi bir şeydir bu deyip geçmesini bilin. Gene aynı şekilde burada da hani sınavlar için diyordum ya, he he deyip geçmeyi bilin. Baktın ki arka arkaya bir sürü birbirine benzeyen şey sayıyor. Genel görüntüyü al yeter. Dolayısıyla da bana semptomlar sayıyor ya. Bunlar olursa, bunlar olursa, bunlar olursa ne olabilir? Kanserli tümörlerin işareti olabilir. E ne oldu, az önce işareti değildir diyordun. Şimdi işaretidir diyorsun. Yani belli ki artı eksi eksi artı öyle bir değişim dönüşüm var. Onu da bize kim verecek? Çoğu zaman olduğu gibi gene although şıklardaki yerini almıştı. Though, although, even though her ne kadar her zaman göstermese de yine de evet göstergesi olabilir demiş olduk. Yani ne gibi işte evet her zaman yüzde yüz işe yaramasa da bu faydalı olabilir gibi. Nasıl bir bu zıtlık Türkçe gayet makulse bu cümlede onu although'yu oturtabilmişizdir umarım. When'lik bir durum var mıydı? Her zaman göstergesi olmadığında göstergesi olabilir. Göstergesi olmadığında göstergesi olabilir. Anlamsız. As far as frekansı yok denecek kadar az. Sınavda cevap gelme ihtimali sıfıra yakın ama gene de bil, yapacak bir şey yok. As far as I know, kulağınıza böyle yer etsin istiyorduk. Vallahi bildiğim kadarıyla, kadarıyla diyor ya. Her zaman olmadığı kadarıyla işaretidir. O ne demek ya, gitti. Whether'da iki iş yapar. Genel itibariyle öyle diyorduk. Bir, olup olmadığı. İki, ister öyle ister böyle. E şimdi burada noun clause değil bir bağlaç görevinde ancak gelebileceğine göre ister ister anlamıyla görmeliyim. E devamında or yok. Anlam olarak da zaten oturmuyor. O zaman bulaşmadık. E since because'umuz sebep sonuç ilişkisi oluyor muydu buraya? Her zaman göstergesi olmadığım için göstergesi olabiliyorum yerine evet her zaman belki gösterge olmuyorum ama bazen oluyorum gibi bir mantıkla oldu dedik. Bu şekilde tamamladık. Bir sonraki soruda görüşmek üzere dedik, kapattık. Bağlaç sorusunun çözümünü gerçekleştirelim. Tüm faktörler ne yapan tüm faktörler? Bir yabancı dilin öğrenilmesini influence eden yani etkileyen tüm faktörler fully understood yani tamamen ne yapılması var? Anlaşılması var. E bu iyi bir şey. Bir olayın tüm yönlerini, bir olayı etkileyen tüm faktörleri tamamen anlamak gayet güzel bir şey. It will be difficult. Zor olacaktır. Allah Allah. Zorlandık birden, olumsuza gittik. Ne yapmak? Optimal eğitim programları tasarlamak. Ne için? Dil öğrenimi için optimal düzeyde eğitim programları tasarlamak zor olacak. İyi de tam anlamıştık. Her şeyi çözmüştük. Niye zorlandık? Demek ki buraya bu havayı estirebilecek, eksi artı görüntüsünü bana yaşatabilecek bir bağlaç isteyeceğim. Only if'e bulaşmayacağım. Niye bulaşmayacağım? Çünkü sen de biliyorsun ki only gibi, never gibi olumsuz yapan ya da sınırlandırıcı ifadeler cümlenin en başındaysa o cümle devrik olur. Devrikten kastımız ne? Yardımcı fiil öznenin önüne geçer. Klasik örnek olarak da ne diyorduk? I've never smoked in my life. Ben hayatımda hiç sigara içmedim. Never'la böyle cümleye vurgulu bir şekilde başlayacaksan never have I smoked in my life'a çevirmemiz gerekiyor bunu. E, burada da herhangi bir devriklik var mı? Ne bu tarafta bir devriklik var, ne diğer tarafta bir devriklik var. O zaman only if'i direkt zaten teknik bu mevzudan elemiş olmalıydım. Since, as, because diye düşünsem, sebep bildiriyorum desem tüm faktörler anlaşıldığı için zor olur. Keşke anlamasaydık ya, anladığımız için zorlandık demezsin tabii ki, gitti. In case'e de Allah korusun bağlacı diyorduk. Hani olmaz ama hani sen tam anlarsın diye zorluk zor olacak demezsin ki ya. In case'de ne yapardık? Bu durum için şurada bir önlem falan alırdık. E peki bu önlem havası var mı? Yok, gitti. E given that de zaten hesaba katıldığında tam çevirisini böyle yapalım diyorduk. Göz önünde bulundurulduğunda ya da kasma, sen bunu because gibi düşün. E, since eledik zaten olmuyor diye bunu da direkt o yüzden elemem gerekiyordu. Kaldık mı until'e? Peki until o beklediğim artı eksi o havayı estirebilir mi? Estirir tabii ki hocam. Ta ki anlamıyla vermiyor muyduk biz until'i? Ta ki çevirisini yapın istemiyor muyduk? İstiyorduk. Dolayısıyla da bu olaylar tam olarak anlaşılana kadar, ta ki sen tamamen bunları çözene kadar zor olacaktır. Ha, bu ne demek? Ne zaman ki tam manasıyla anladın, kavradın, işte o zaman bu zorluk bitecektir. O zaman işte kolay olacaktır mantığı gayet güzel oldu deyip umarız until'i zaten seçenlerden olmuşuzdur. Kaçıranlardansak da umarız almamız gerekenleri almışızdır dedik. Sonraki soruda görüşmek üzere. Haydi buyurun sorumuzun çözümünü gerçekleştirelim. Şıklara şöyle göz ucuyla baktığımda bir kısaltma sorusu ya da gerund infinitive sorusu olduğunu, yani kısaca I N G'lerin to'ların havada uçuştuğu bir soru olduğunu görüyorum. Ve bu sorularda da lütfen lütfen ne yapın diyorduk? Boşluktan önceki ögeye iyi odaklanın. Orada ne var? Bir fiil mi görüyorsun, bir preposition mı görüyorsun, yoksa burada olduğu gibi isim mi görüyorsun? Eğer ki isim görüyorsanız da ilk yapmanız gereken sorgulama bir adjective clause, yani relative clause kısaltması olabilir mi, olmaz mı? Bunu da test etmenin en güzel yolu yapan eden ya da yapılan edilen şeklinde bir sorgulama yapmaktı. Hadi gel yapalım bakalım. Çocuklar öğrenirler dili hangi dil diye sorabiliyor muyum? Soruyorum. Gayet de güzel oluyor. Peki speak fiili neydi? Konuşmak. Konuşan dil, bir dakika ya, konuşan dil demem ki. Konuşulan dil, ah işte bu oldu. Buraya bir relative clause, adjective clause kısaltması güzel gider. Ve bunu yaparken de tabii ki konuşulan dediğime göre, lanlı lunlu konuşacağıma göre bir verb üç güzel gider deyip seçeneklerde ilk olarak C'ye yönelmem gerekiyordu. Devam edelim. Çocuklar o dili öğrenirler. Hangi dili? To them. Onlara konuşulan dili öğrenirler ve de o ne diyelim lehçenin özellikleri olan eşsiz özelliklerini pekiştirirler. Gene burada da ikinci tarafta bir kısaltma sorusu hemen soruyorum. Dialect ne? Dialect lehçe, ağız. Hadi ne olduğunu bilmiyordun da d ile geldiğine göre bir isimdi. En azından öyle söyle. Kullanan lehçe mi? Kullanılan lehçe mi? Tabii ki gene lan lun güzel oluyor. Dolayısıyla her iki taraf Pasif bir adjective clause kısaltmasıydı. Bu şekilde tamamlayabildik umarım. E hocam to niye gelmedi? E hatırla, adjective clause dediğimiz bu konunun kısaltmasında to'yu kafaya göre kullanmıyorduk. To'yu kullanmak için ne olmalıydı? Tanımladığın isimle alakalı geçen bir the first, the last, the only gibi bir ifade olmalıydı. Peki burada var mı? Yok. Burada var mı? Yok. O zaman to'lu olanlara zaten bulaşmadım. Peki konuşan dil mi, konuşulan mı diyecektik? Konuşulan diyecektik. Aktif olduğu için A'yı da yolladım. İki kere gitti Edirne seçeneği. Çünkü hem aktif hem de to'su var, gönderdik. Burada da ikinci taraf aktif olduğu için bulaşmayıp her iki tarafın pasif olduğu C seçeneği doğru cevabımız olmalıydı. Sizin için de umarız öyle olmuştur diyelim. Bu şekilde tamamlayıp sonraki soruda görüşmek üzere diyelim.